Galatasaray, Süper Lig'in on beşinci haftasında Sivasspor'u üç iki mağlup etti. Sarı Kırmızılılarda Barış Alper Yılmaz, doksan artı yedinci dakikada Rey Manaj'ın faulüyle yerde kaldı. Maçın hakemi Turgut Doman potansiyel kırmızı kart için V A R incelemesi yaptı ve ardından kırmızı kartlık bir hareket olarak değerlendirmedi. Maçın son düdüğüne kadar sağ kenarında tedavi gören Barış Alper Yılmaz, mücadele sonunda sedyeyle sahadan ayrıldı. Galatasaray bu müdahaleye kırmızı kart kararının çıkmamasıyla birlikte sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, karşılaşmanın son dakikasında Barış Alper Yılmaz'a yapılan insanlığa sığmayan faulün ardından gerçekleştirilen V A R konuşmalarını merakla bekliyor olacağız. doksan dakika boyunca yaşanan tüm skandal hakem kararlarına rağmen, iyiler daima kazanır ifadelerini kullandı. Maç sonu açıklamalarda bulunan Sarı Kırmızılıların futbolcusu Yunus Akgün, hakemle ilgili konuşmak istemiyorum. Barış içeride hüngür hüngür ağlıyor. Belki ayağı kırıldı. Hakem ayağı yerde ediyor. Bazı takımları on beşinci dakikada heveslendirdik ama kazandık. Taraftarımızı mutlu etmek için elimizden geleni yapacağız, diye konuştu. Galatasaray'ın gücünü yer yerde gösterdiklerini ifade eden Yunus Akgün, takımımla gurur duyuyorum. Bütün arkadaşlarımın emeğine, yüreğine sağlık. Galatasaray gibi mücadele ettik. Galatasaray nasıl bir takım, bunu her yerde gösterdik. Kazandığımız bu üç puan çok önemliydi. Mete için futbolda bazen şanssızlıklar olabilir. O, Galatasaray'ın çok önemli bir oyuncusu. Önemli bir geleceği var. Böyle şanssızlıklar olabilir. Onun için de ekstra mücadelemizi verdik ve kazandık. Arkadaşlarımla gurur duyuyorum, şeklinde konuştu.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.